Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz çok harika duruyor. Hep birlikte bu modeli yapalım arkadaşlar bugün. Yakından bakalım modelimize. Çok güzel hırkalar yapabileceğimiz bir modelimiz arkadaşlar. Bebeklerimiz için de çocuklarımız için de çok çok güzel duracağına inandığım, beğendiğim bir model arkadaşlar. Kışlık hırkalarımızı bu modelle yapabiliriz. Hatta şapka için bile kullanabileceğimiz bir model arkadaşlar. Evet, hazırsanız hep birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Ama modelimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Yeni çekilen videolardan, yeni modellerden haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım modelimizi yapmaya. Hepimize kolay gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. Hemen yanından bir tane ters örelim. İki tane düz. Dört tane ters. Bir, iki, üç, dört. İki tane düz. Yine iki tane ters. Her bir modelimiz on ilmekten oluşuyor arkadaşlar. <clears throat> Yine iki tane düz örüyoruz. dört tane ters yapıyoruz. iki tane düz. Kenar ilmeklerimiz ise ters olacak. Evet, modelimizin ilk sırası böyle kuruluyor arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünden sadece tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Başka yaptığımız hiçbir işlem yok bu modelde. İkinci sırasındayız şu an. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. İkinci sıramızı tamamladık. Modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Yine bu sırada tersi ters, düzü düz öreceğiz.
Evet, modelimizi arka yüzüne geldiğimizde yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz öreceğiz. Dördüncü sırayı yapıyoruz şu anda. Modelin arka yüzündeyiz. Evet, arkasından görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine modelimizin ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi yine boş alıyoruz. Yanındaki ilmeğimizi ters ördük. Şimdi modelimizi bu sırasında beşinci sırasındayız arkadaşlar. İki tane düz ilmeğimizi görünce hemen şişi arkadan iki tane ters ilmeğimizin içine geçiriyoruz. Öndeki ilmeklerimizi hiç kullanmadan iki tanesini iki tane tersin içine geçiriyoruz. Daha sonrasında tersleri sağ tarafa, düzleri sol tarafa alarak ilmeklerimizi düz olacak şekilde örüyoruz. Evet. Bu işlemi şimdi bunlara yapacağız. Düz olan iki tane ilmeğimi ters olan iki tane ilmeğimle yer değiştiriyorum. Düz ilmeklerimiz önde olacak arkadaşlar. Yer değiştirdik ve o ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Arada iki tane ters ilmeğimiz var. Onları da o şekilde örüyoruz. Ve yine iki tane düz, iki tane ters ilmeğimiz var. Bakın dört tane ilmeğimiz ters ortada ama ikisini iki düzle yer değiştireceğiz. Hemen yer değiştirdim. Düz ilmeklerimiz önde olacak şekilde. Ters olan ilmeklerimizi de bu sırada düz olarak örüyoruz. Şimdi yine iki ters iki düz ilmeğimiz var. İki tane düz ilmeğimi şişime taktım. <clears throat> Ters ilmeklerimle yer değiştiriyorum. Düz ilmeklerim önde olacak arkadaşlar. Ve hepsini düz olarak örüyoruz. Değiştirdiğimiz ilmeklerimizi.
Kenar ilmeklerimizi ise ters olarak yapacağız. Arada iki tane ters ilmeğimizin olduğu gibi. Bakın burada iki tane de ters ilmeğimiz var. Onlara hiç dokunmuyoruz. Onları ters olarak ördük. Yine kenar ilmeklerimizi arka yüzünden düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ise ters olarak örüyoruz. Değiştirdiğimiz ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arada iki tane düz ilmeğimiz var. Onu unutmuyoruz. Düz olarak öreceğiz onları. Değiştirdiğimiz ilmeklerimizi ters, sabit olan ilmeklerimizi ise düz olarak örüyoruz ve modelimizin altıncı sırasındayız. Ve tamamladık modelimizin arka yüzünü. Hemen ön yüzüne geldik. Ön yüzüne geldiğimiz zaman modelimizi hemen yeniden kuruyoruz. Bir taraftan bitiriyoruz, bir taraftan yeniden kuruyoruz. Şimdi iki tane ters ilmeğimiz vardı kenarda. Ve altta olduğu gibi yine en kenarda iki tane düz ilmek yapıyoruz. Ortada dört tane ters ilmeğimiz var. Kenarda yine iki tane düz ilmeğimiz var. İki tane ters, yine iki tane düz, dört tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Toplamda dört sıra ters, dört sıra düz olacak şekilde modelimizi öreceğiz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Ve bütün ilmeklerimiz neyi gösteriyorsa onu örüyoruz arkadaşlar. Ters ters, düzü düz olarak dört sıra yapacağız. Şu anda ikinci sırasını yapıyoruz. İkinci modelimizin. Evet. Hemen ön yüzüne tekrar geldik. Üçüncü sıramızı yapıyoruz.
Tersi ters, düzü düz olarak ön yüzündeyiz ve bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Kenar ilmeklerimizi de ters ördük. Modelimizin arka yüzüne geliyoruz. İlk ilmeğimizi boş aldık. Yine tersi ters, düzü düz olarak dördüncü sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Evet. Ve modelimizin ön yüzüne geldik ve dört sıramızı ördük. Hemen modelimizi tamamlayalım. Son iki sırası modelimizin. Yine tekrar görüyoruz arkadaşlar, bakın. iki ters, dört, iki düz, dört tane ters ve iki tane yine düzümüz var. Şişimizi arkadan arkadan hemen soktuk. iki tane ters ilmeğimizle iki tane düz ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Düz ilmeklerimiz ön, ön tarafta olacak arkadaşlar. Daha sonrasında bütün ilmeklerimizi burada değiştirdiğimiz bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ters olarak değiştirdiğimiz ilmeklerimizi de düz öreceğiz arkadaşlar. Yine iki ters iki düz ilmeğimiz var. Hemen onları da düz ilmeklerimizi şişimizi soktuk. Ters ilmeklerimizi ise arkadan diğer şişimizle aldık. Ve bunları da aynı şekilde düz olarak örüyoruz. İki tane ters ilmeğimiz var arada. Onları ördük. Ve yine aynı şekilde dört tane ters, iki tane düz ilmeğimiz var. İki kenarda iki tane düz, ortada dört tane ters ilmeğimiz var. Hemen onların ikisini iki tersi iki düzle yer değiştiriyoruz. Daha sonrasında düz olarak örüyoruz o ilmeklerimizi. Şimdi burada yine aynısını yapacağız. İki tane düz ilmeğimiz var. İki tane ters ilmeğimiz. Sağdaki ilmekli, sağdaki düz ilmeklerimizi sola çevirdik. Soldaki düz ilmeklerimizi sağa çevirdik arkadaşlar.
Yani iki, iki tane e, düz ilmeğimizi iki ters ilmeğimizle yer değiştirdiğimiz zaman düzler ortaya geldi, tersler dışarı çıktı yani. Şimdi bu sıramızda sadece kenar suyumuzu ve ortadaki kenarlar, ortadaki suyumuzu düz olarak örüyoruz. Geri kalan ilmeklerimizin tamamını ters yapacağız. Değiştirdiğimiz ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve bu şekilde ikinci modelimizi tamamlamış olacağız. Son iki ilmeğimiz, modelimize bakalım. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın iki tane modelde hemen kendini gösteren bir model. Harika duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her renkte de çok güzel duracağından eminim ben. Çünkü diğer rengimde de bu rengimde de çok güzel durdu. Hangi mod, hangi renge yapmak istiyorsanız rahatlıkla yapabileceğiniz, kendini gösteren çok harika bir model arkadaşlar. Evet, bugünlük yine bu kadar arkadaşlar. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Zili tıklamayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için.